Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde problem 11'in çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda 20 tane sorumuz var. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Saatte 80 km yol giden bir araç 400 kilometrelik yolu kaç saatte gider? 400'ü 80'e bölersin. 5 kere 8 40 olduğu için arkadaşlar 5 saatte gidecektir. Doğru cevabımız 5 saat. 280 sayfalık kitabın önce çeyreğini, yani 280'in 4'te birini okudum. 7 kere 4 28 olduğu için 70'ini okumuş. Sonra 210, evet. Sonra kalanın yarısını okumuş. Tamam, 2'ye böl. Bir sıfır atıyorduk. 2 tane yukarıdan indirince bir sıfır atıyoruz. 5 kere 2 10. 105 sayfasını okumuş. Geriye 105 sayfası kalmış. Tamam. Adanın geriye okuyacak kaç sayfası kalır? 105 sayfası kalır. Evet. Bu şekilde. Tamam. Olay bu. Olay bu yani. 105 sayfası kalır. Daha kısa. Böleni 28. Bölümü 32 olan bir bölme işleminde bölünen sayı en fazla kaç olur? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kalan bölenden küçük olacak. Bölenin en fazla olması için kalan 27 diyorduk. 32 ile 28'i çarparız. 8 kere 2 16, elde var 1. 3 kere 8 24, bir de elde 25. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 896. 27 ile de toplayacağız. 7 6 13 elde var 1. 9 2 11. 1 4 12 12 elde var 1. 923 olur en fazla. Evet, 923 olur bölünen sayı en fazla. Annesinin yaşı Ekin'in yaşının 4 katıdır. Ekin'in yaşına 1, annesinin yaşına 4 diyelim, 4 kat. Ekin ile annesinin yaşları toplam 60 olduğuna göre 5 kat. 60'ı 5'e böl. O zaman Ekin'in yaşı 12. Annesinin yaşı 48. Değil mi? O zaman Ekin doğduğunda, yani 12 yıl önce annesi 36 yaşındaymış. Vay. Bulduk. Anne 36 yaşında anne olmuş. Devam ediyoruz. Günde 15 sayfa kitap okuyan Ufuk 450 sayfalık kitabı kaç günde bitirir? 30 olacak büyük bir ihtimal arkadaşlar. 45'in içinde 15 3 defa, 3 kere 15 45. Ver 0 buraya 30. Tamam. 2 düzine, yani bir düzine 12, 2 düzine 24. 768'i 24'e böleceğim. 3 kere 24 72.
2 kere 24 48. O zaman bir düzine bir kalem arkadaşlar 32 TL. 28 tane alırsa, ama biraz önce çarpmadık mı bunu? Dejavu mu yaşıyorum yani? Yani hatırlamıyorum ama değil mi yani? Allah affetsin. 896 mıydı? Oo, yaptık be. Biraz önce yaptık çünkü değil mi? Wow, doğru hatırladım ya. Şurada. Vay. Yavuz Selim Hoca yaşına rağmen hatırlıyorsun. Tebrik ediyorum. Aynen. Artık neyse, tamam arkadaşlar. Şöyle baktık. Tamam. Şimdi aynı şeyleri <laughs> çarpmayalım yani. 18 metre kumaştan bir gelinlik dikilmektedir. Buna göre 432 metre kumaştan kaç gelinlik dikilir bilmiyorum. Bölmek lazım. Terzi ablaya sorsanız bunu. Niye bize soruyorsunuz ki? İlk kere 18 36. 13'ten 6 çıktı. 7 6 13 0 72 72 4 kere. 4 kere 18 72 tam 24 tane gelinlik dikiliyormuş. Vay be. Yani güzel. Fiyatı 4008 TL olan telefon taksitleri her bir yıl ödendiğine göre her bir taksit. Bir yıl 12 ay olduğuna göre arkadaşlar 12'ye böldüğümüzde 400 TL'ymiş. Bir taksit 400 TL. Evet, tamam. Olay bu. Devam ediyoruz. 382 litre zeytinyağının 46 litresi kullandık. 7'den 4 çıktı 3. 336 litre kalmış. 16 litrelik şişelere dolduracakmışız. İlk kere 16, 32, 21. 21 tane şişe gerekli. 21 şişe. Tamam mıyız? Devam ettirmedim artık. Orada bıraktım. 96 litre zeytinyağı 4'er litrelik şişelere. İlk kere 4, 8. 24 tane şişe ihtiyaç duyarız. Evet. Bölenin 8. Bölümün 68 olduğu bir bölme işleminde bölünen sayı en fazla kaç olur? Ha, 7 yine. Kalan en fazla 7 olabilir. Çünkü bölen 8. 68 ile 8'i çarpalım. 7 ile toplayalım. 8 kere 8 64, elde var 6. 6 kere 8 48. 6 da elde 54. 551. En fazla 551 olabilir. Yapacak bir şey yok değil mi? Olay bu.
Bölenin 14, bölümün 28 olduğu bir bölme işleminde bölünen sayı en fazla kaç? Yine aynısı ama, değil mi? 28 ile 14'ü çarpıp, çünkü en fazla kalan 13 olabilir. 4 kere 8 32 elde var 3. 4 kere 2 8, 3 elde 11. 1 kere 8 8, 1 kere 2 2. 392, 13 ile topladığımızda 405. En fazla 405 olabilir. Bölenin 47, bölümün 19 olduğu bir sayıda en fazla kaç olur? O zaman 46 olur kalan. Of. 47 ile 19'u çarpacağız. Kalan en fazla 46 oluyor. Vay be. Acayip. 9 kere 7 36 elde var 3. 4 kere 9 36. 3 elde 39. 1 kere 7 7. 1 kere 4 4. 9 7 16 elde var 1. 4 3 7 bir elde 8. 46 ile topluyorum. 6 6 12 elde var 1. 4 6 4 11 elde 11. 912. Evet. Yanlış mı yaptık? Niye yanlış yaptık? 893 yapıyormuş. Ben nerede hata yaptım arkadaşlar? 47 ile 19'u çarparken. 9 kere 7 63. Ha, yani 7 kere 8 mi düşündük? Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlış yaptık. 47 ile 19'u çarp 893'müş. Hatamı kabul ediyorum. Özür dilerim. Devam ediyoruz. Bölenin 24, bölümün 29 olduğu bir bölme işleminde bölünen sayı en az kaç olur? Tamam o zaman kalan 0 dersin. 29 ile 24'ü çarparsın. 4 kere 9 36 elde var 3. 4 kere 2 8, 3 elde 11. 2 kere 9 18, 18 8 elde var 1. 2 kere 2 4, elde 5. 696 dedik. Evet. Kalan en fazla deseydi 23 yapacaktık kalanı, tamam mı? Bölünenin 464, bölümün 116 olduğu bir bölme işlemi bölen sayı kaçtır? Tamam, şey yaparsın. 464'ü 116'ya bölersin. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani sonuçta şey değil mi? Bölünen bölen çarpı bölüm artı kalan, böyle yaparsın. Kaç olabilir? Bence 4'tür bu ya. Neden hocam? 6'yı 4 ile çarpıyoruz bakın. 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde 6. 4 kere 1 4. Bölen sayı 4 arkadaşlar. Bakın böyle yapabilirsiniz, tamam mı? Şimdi benim 6'yı bir sayıyla çarpmam lazım. Birler basamağı 4 olacak. 1 kere 6 6 olmaz. 2 kere 6 12 olmaz. 3 kere 6 18 olmaz. 4 kere 6 24 olabilir. 4'ü bir tut.
5 kere 6 30. 6 kere 6 36. 7 kere 6 42. 8 kere 6 48. 6 kere 9 54. He. 2 tane var. Ya 9 ya 4. Bu da 9 olur mu Allah aşkına? 9 kere 100 900 zaten. 400'ü geçiyor değil mi? Hemen oradan 4 olabileceğini tahmin edersiniz. Bakın bu çok işe yarar. Ne ile çarparsam 4, 6'yı neyle çarparsam birler basamağı 4 olan bir şey bulurum diye düşüneceğim. Tamam. Bir bölme işleminde bölünen sayı 525. Yine aynısını yapacağım. 5 defadır bence. Çünkü 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 0 0 2 de elde 2. 5 kere 1 5. 5. Yani aklın yolu 1. Değil mi? Ben de sizin gibi düşünüyorum. Bir araç 80 km hızla 9 saat yol alıyor. 80 ile 9'u çarparsak 9 kere 8 72. 720 kilometre gitmiş. 720 60 kilometre gitseydi 1 kere 60 60. 2 kere 12 saat gidecekti. 12 saatte giderdi. Evet. Aynen öyle. Devam. Biri diğerinin 4 katı olan iki sayının biri 1 katsa diğeri 4 kat, toplam 5 kat. O zaman toplamı 400'müş. 5'e böleceğiz. 8 kere 5 40. 80. Bir tanesi 80, diğeri 320. İki sayının farkı, çünkü diğeri 4 kat. 320'den 80'i çıkartırsak 240 mı? Bu kadar. 1 kat, 4 kat, 5 kat. 5'e böl 80. Küçük sayı 80, büyük sayı 4 katı 320. Neden? 4 kere 8 32 çünkü. Tanesi 25 TL olan oyuncaklardan 30 tane alabilen Başar. 25 ile 30'u çarpacağım. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7 mi? Aynen. 3 kere 25 75 çünkü 750 TL'si var maşallah. 750 TL'ye 15 TL olan oyuncaklardan kaç tane alabilir? 50 tane. Aman Allah'ım. O 50 tane oyuncağı ne yapacaksın? Başar lütfen. Oyuncaklara gömme kendini. Evet. Hadi bakalım. 5 saatte 400 kilometre yol giden bir araç. Hemen o zaman 400'ü 5'e bölsek 8 kere 5 40. 80. 1 saate 80 kilometre gidiyor. 1 saatte 80 kilometre gider. O zaman 1 saat kaç dakika? 60 dakika. 15 60'ın 4'te biri çeyreği. Ha, o zaman 80'i 4'e böleceğiz. 20. 20 kilometre gider arkadaşlar. Yani çünkü 15 dakika 1 saatin çeyreği. 4 kere 15 60 çünkü. 15, 15, 30, 15 daha 45, 15 daha 60. 4 parçasından birisi. Evet. Tamam mıyız? Problemler 12 var demiştik zaten. Bir sonraki dersimizde de problemler 12'nin çözümlerini yapmaya çalışacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.